Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allah sizlerle birlikte bir vlog çekeceğim. Bu vlogumuz böyle e, güzel bir vlog olacak. Bu, bu zaman e, bu zaman derken bu sefer e, boş bir vlog olmayacak. E, bir yerde konuşmamam gerekiyor benim. Çünkü kasaya geçeceğiz. Şu an marketteyiz. Daha e, bugün erken kalktığım için birazcık böyle şey gözüküyorum ama aslında öyle değil. Bakalım. Sepeti ben taşıyorum bu arada. Anne sen taşır mısın onu?
Taşırım.
Hı, tamam. Böyle geçelim. Annem gözükmek istemiyor çünkü. Uf, arkadaşlar ben bazenleri böyle saçım olmasını istiyorum. Ama böyle bence daha rahat. Bakın üstüme bugün böyle bir şey giydim. Çok güzel. Şimdi bakın. Şimdi kimin reyonunu göstereceğim size, bakalım. Burası bence limonun reyonu olabilir. Çünkü gerçekten çok güzel şeyler var. Bu da limona benziyor. Bakın. Bakın. Bu limona benziyor harbiden. Ve minik salçalı. <laughs> Bakar mısınız? Minicikler. Tam oyuncak gibi. Evet. Geziniyoruz. <laughs> Arkadaşlar benim en istediğim şey marketlerde tabii ki de hep abur cubur istiyorum. Ama o kadar da zararlı olduğunu herkes biliyor. Bakın bu aynı limon, gelişi de öyle, dili de öyle, bakışı da öyle, kuyruğu da öyle, her yeri aynı. Limonum yani. Soğuk su. Uf, çok sıcak harbiden arkadaşlar. Kasaya geldik arkadaşlar. Durdurmam gerekiyor şu anda. Çok güzel. Hoş bulduk. Hı, çiziyorum. <laughs> Arkadaşlar eriye bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar sonunda çıkabildik. Neden?
Orası daha iyi.
Hı, tamam. Sonunda çıkabildik. Çünkü arkadaşlar ben konuşamadım. İkide bir açtım, güldüm falan. Çünkü e, arkadaşlar e, biraz kasadaydık. Kasa kalabalıktı. Bu yüzden konuşamadım. Kusura bakmayın. Şimdi konuşabilirim ama. Şimdi boşum. <laughs> Şimdi eve doğru gidiyoruz. Hatta arabayı aldık. O kadar doluydu ki. Yani o kadar poşet vardı ki. Bu yüzden ben taşıyamıyorum. Ben zaten ağır bir şey taşıyabilirim. Ama yine de ben taşıyamadım. Bu yüzden annem taşıyor. Ee, o yüzden anneme de zorluk çıkmasın diye araba aldık. Market arabasını. Çimenlerin içine e, çikolatanın paketini koymuşlar. Çok saçma. Oha, fırtına çıktı. Bütün yapraklar böyle. Bakın. Görüyor musunuz hiç bilmiyorum ama şu an çok güzel bir yerdeyiz. Annem geliyor. Ben de böyle bir şey giyindim. <laughs> Buldum, giyindim. Hı. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar dışarıda olduğum için şu an çok pek konuşamıyorum rahat rahat. Eve gideyim size rahat rahat gerçekten konuşacağım. Şimdi rahat rahat konuşabilirim galiba. Buramda da yara çıktı. Çok üzüldüm. Çok kötü gözüküyor. Bu, yarın biz e, doğum günü partisi yapacağız. Aslında pazartesiydi benim doğum günüm, yani yedi Temmuz. Şimdi e, bugün e, herhalde on bir Temmuz. Bu yüzden e, yarın on iki Temmuz'da kutlayacağız. Pazartesi günü çünkü bir akrabamıza kahvaltıya gitmiştik. Boş, e, boş zamanımız olamamıştı. Bu yüzden e, yarın kutlayacağız. İyi, iyi, iyi ki de. <laughs> Acaba Limon ne yaptı? Limonu evde tek bıraktık çünkü. Benim e, bir de kuzenim geliyor. Akşam dokuzda sekizde falan burada olur. E, aslında bize değil teyzemlere gelecek. Teyzemler de Karamürsel'delerdi. Bu akşam onlar da dönecek. Biz de karşıya geçelim. Park bizim park gibi gözüküyor. Çünkü en sevdiğim park burası benim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Eve geçeceğiz. Heh, neyde kalmıştım? Teyzemler Karamürsel'deydi. Ee, şimdi onlar da sekiz dokuz falan gelirler <laughs> akşam. Ee, bu yüzden bir de kuzenlerim, kuzenim gelecek Alya diye. O da yedi yaşında. Ee, daha yani küçük değil aslında. Ben de dokuz yaşındayım. yedi buçuğa girecek o da. Haziran'da, Haziran'ın onunda. Daha çok var yani doğum gününe. Haziran'ın onunu çoktan geçtik çünkü. Öyle. Eve gidiyoruz şimdi. Onlar gelip teyzemlerde kalacaklar. Biz de teyzemde kalacağız. Ondan sonra Kahvaltı edip yine başlayacağız cumartesi günü ve doğum günümü kutlayacağız. Buralar çok güneşli. Şimdi böyle düz, dümdüz gideceğiz. Babamla her pazar bu parka geliyoruz. Çünkü bazenleri boş oturduğumuzda çok sıkılıyoruz. Parkta böyle eğlenceli oluyor. Şimdi eve geçiyoruz. Kaç kez söyleyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Demin ayağımın içine e, taş e, battı. Batmadı da şey, ayakkabımın içine taş kaçtı. Pazar günü de e, akrabalarımız bize geliyor. Pazar ya da pazartesi bilmiyorum artık. Karşıdan gelen köpeği size göstermek istiyorum. Ama yani bilmiyorum gösterebilir miyim? Bakın şöyle göstereceğim. Heh. Gördünüz mü hiç bilmiyorum ama çok tatlı, minik böyle. <laughs> Çok tatlı yürüyor. Gördünüz mü? Çok tatlı değil miydi? Sahibiyle bugün yürüyüşe çıkmışlar herhalde. Biz de Charlie ile öyleydik. Öyleydik derken şu anda Karamürsel'de olduğu için ölmedi yani arkadaşlar. Hala yaşıyor. Bu benim ikinci videom. Bayağı bir shorts çekiyordum ben aslında. Bir sürü shorts'um var. Shorts'um var. Söyleyemiyorum. Ama videom az. Bu ikinci videom oluyor.